Emir yeter artık. Korkuyorum, inelim.
Yüksekten mi korkuyorsun, kaçamamaktan mı? Hande, Günce, o, bu, şu. Oyunlar. Bıktım artık bunlardan Feriha, anlıyor musun?
Biz birlikte olamıyoruz Emir. Sadece bunu anlıyorum.
Haklısın. Ama biz deme. Sen olamıyorsun. İnanmayan, uğraşmayan, savaşmayan sensin Feriha.
Savaşmayan mı? Ben senin için kendimle savaşıyorum be.
Bu aylardır söylediğin saçmalıkların en aptalca olanıydı.
Güzel. Şimdi birbirimize hakaret etmeye mi başlıyoruz?
Ne oldu, ağrına mı gitti? Eski hatalarımın acısını çıkartmak için beni ihanetle suçladın. Bir gün sonra da hiçbir şey olmamış gibi geldin, sana inanıyorum dedin. Hangisi ağır Feriha? Söylesene.
Ben hiçbir şeyin acısını çıkarmıyorum.
Tek bir sebep söyle. Birden ne değişti de bana inanmaya başladın?
Emir tamam, daha fazla kırmayalım birbirimizi. İşaret mi ediyorsun, telefon mu ediyorsun, ne yapıyorsan söyle. İndirsinler bizi buradan.
Bu sondu. İnan bana sondu Feriha.
Emir! Ben sana ne yapıyorsam kendime daha fazlasını yapıyorum. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum.
Ben de. Bu sessiz kaldığım son dengesizliğinde. Günden güne değişiyorsun. Ama bu rekor oldu. İki dakikaya düşürdün yani.
Hoş geldiniz gençler. Kusura bakmayın beklettim sizi de biraz. Bakalım şu meşhur Luna Park projenize.
Abi sağ ol ya.
Hay Allah. E, Adnan yok ki bugün. Tamam ben halledeceğim şimdi.
Hayırdır abi, ne oldu?
Şu senin araba hırsızı. Kapıya dayanmış yine. Siz keyfinizi bozmayın. Ben halledeceğim onu.
Halledeceğim derken?
<laughs> Siz kadınlar. Yani ben gönderirim demek istedim.
Sen dur abi. Babamın dediği gibi onunla benim ilgilenmem gerekiyor.
Emir gitme.
Canım sakin ol. Derdini dinleyeceğim sadece. Bir şey yok.
Emir lütfen gitme.
Otur kahveni iç sen. Merak etme. Beş dakikaya geliyorum.
Tamam Emir gelince devam ederiz o zaman.
Oo. Küçük bey ayaklanmış da daylanmaya gelmiş. Ben o para sayıcınızla babanı bekliyordum ama...
Çaldığın araba babamın değildi ama. Benimdi. Ne istiyorsun konuş.
Babanın çakalı babamı aramış. Madem bu mesele ikimizin arasında babamı karıştırmayın. Lan ne aç adamlarmışsınız be.
Hop, doğru hop, konuş lan, doğru konuş.
Karışmayın. Çekilin çekilin.
Doğru konuş.
Karışmayın. Ne diyorsun lan sen?
Ha, lan deyince delikanlı oluyorsun değil mi?
Sen iki küfür ediyorsun diye delikanlısın ya. Sana emanet ettiğim arabayı çalan sen, delikanlısın. Öyle mi? Eğer merak ediyorsan o arabanın parasına falan ihtiyacım yok. Ama sen adamsan o borcu tıkır tıkır ödersin.
Ödeyeceğim lan. On yılda sürse, çoluğuma çocuğuma da kalsa ödeyeceğim.
Telefon numaranı içeri bırak. Bundan sonra muhatabım benim.
Allah razı olsun şerefsizin evladı.
Nasıl konuşuyorsun lan sen? Lan ne diyorsun konuşuyorsun? Lan sen? Eceline mi susadın? Bas git. Ne diyorsun lan?
Çekilin, karışmayın.
Hı?
Bırakın bırakın.
Lan!
Tamam bırak. Çekilin. Akıllı ol uza. Bak seni bir defa kurtardım, bu sefer kılımı kıpırdatma.
Ne yapıyorsun lan sen? He? Yürü! Lan! Yürü! Emir Bey iyi misiniz?
Tamam tamam.
Defol lan buradan!
İyiyim ben, iyiyim. Büyütülecek bir şey yok. Hadi içeri girelim. Hadi.
Günce? Gelsene.
Merhaba. Ben borcumu ödeyip gideyim o zaman.
Borç mu?
Oyuna gelip ortalığı karıştırdığım için bir özür borcum var. Hepinize.
Biz o hesabı kapattık. Rahat ol.
Ben de hesap kitap işlerinden fazla anlamıyorum zaten.
Gözü yine bizim üzerimizde.
Aman aman uzaktan bakıyor en azından.
Galiba bu kez yenildi.
O ne yenilmez. Numara yapıyordur.
Yenildi. Ama bize değil, kendine.
Ben de kalkayım bir şeyler atıştıracağım. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hepsi mutsuz.
Hande sonunda yalnız kaldı. Mutsuz. Koray Hande'ye yardım edemediği için mutsuz. Günce Koray olmadığı için hep yalnız. Mutsuz.
Herkes seçtiğini yaşıyor Feriha.
Niye öyle dedin? Yaptığımız her şeyi seçiyor muyuz sence? Yani elimizde olmadan yaptığımız şeyler yok mu?
Hayatta başımıza gelen her şeyi biz seçiyoruz. Sonuçlarını da hak etmiş oluyoruz.